Merhaba, bu projede Ticket Restaurant Edenred ve Memorial İşbirliği ile merak ettiklerinizi cevaplıyoruz. Kanser ve beslenme arasında hem doğrudan hem de dolaylı bir ilişki bulunur. Yanlış beslenme, yanlış pişme yöntemleriyle beslenme, eksik beslenme ve hatalı besin seçimleri ve vücutta kanser eğilimini artırabilir veya kansere neden olabilecek bir yatkınlığımız varsa dahi bu beslenme şekli obeziteyle dolaylı olarak veya pişme yöntemindeki hata ile direkt olarak kanser oluşumunu tetikleyebilmektedir. Kanser teşhisi almış olan hastalar gün içerisinde veya öğlen yemeklerinde bir restorana gittiklerinde dikkat etmeleri gereken ilk şey mutlaka oranın ne kadar hijyenik olduğu. Bunun dışında yemek seçimi yaparken dengeli öğünler seçmeli, aynı zamanda pişme yöntemlerine dikkat etmeli. Izgara, fırın, haşlama gibi yöntemler bizim için her zaman daha seçilebilir ve sağlıklı yöntemlerdir. Mümkün olduğunca kızartma, kavurma veya ateşle temas ederek pişme yöntemlerinden uzak durmaları gerekmektedir. Kanserden korunmak için yapılması gerekenler arasında öncelikle dengeli bir diyet uygulamak var. Dengeli diyetten kastım da doğru saatlerde doğru besinleri tüketebiliyor olmak. Yani öğün mümkün olduğunca öğün atlamamak, herhangi bir gıdadan eksik beslenmemek, gün içerisindeki beslenmede tüm gıdaların yer alabileceği, yani meyve, sebze, et, kuru baklagil, süt ve süt ürünleri, tahıl ürünleri, bunların bir denge halinde olabileceği bir günlük menü planıyla beslenmemiz gerekir. Bunun haricinde bu menü planı içerisinde yemek seçimi yaparken ya da bir besin seçimi yaparken mümkün olduğunca doğal gıdaya yönelmeli, ambalajlı ürünlerden mümkün olduğunca uzak durmalı, daha çok kendimiz yapabileceğimiz şeyleri veya çok fazla katkı maddesi içermeden satın alabileceğimiz gıdalara yönelerek bir beslenme planı oluşturmalıyız. Bunların haricinde pişme yöntemlerine de azami şekilde dikkat etmek zorundayız. Ateşle direkt temas ederek pişirilen besinlerden, mangal gibi içerisinde çok fazla kanserojen madde barındırabilecek gıdalardan da uzak durarak kanserden korunabilirsiniz. Şeker ve kanser arasında e, direkt olarak bir ilişki söz konusu değil. Henüz bunu destekleyen çalışmalar yok veya karşıt argümanı destekleyen çalışmalar da yeterli değil. Yani neredeyse eşit birbirine. Ancak şunu söylemek gerekir ki şekerin fazla tüketimi, özellikle rafine şekerinin fazla tüketimi kanser olmadan öncesinde zaten çok fazla hastalığın tetikleyicisi. Kansere sebebiyet verebilecek hastalıkların da bir nevi bir basamağı gibi görülebilir. Bu yüzden saf şeker tüketimini mümkün olduğunca aza indirmeli, sadece keyfe keder durumlarda tüketmeli. Bunu günlük menünün içerisinde sürekli yer alabilecek şekilde konumlandırmamalıyız. Böylece yapacağımız basit bir değişiklikle dahi kanserden korunabilmek için aslında ve hatta birçok hastalıktan korunabilmek için iyi bir önlem almış olabiliriz.
Daha önce kanser tedavisi görmüş kişiler için özellikle şu veya bu gıda gibi bir genelleme yapmak çok doğru değil. Çünkü bu kanserin çeşidine, alınan tedaviye, kişinin yaşına bağlı bile değişiklik gösterebilmektedir. Ama çok genel söylemek gerekirse kanser tedavisi görmüş kişiler için özellikle alkol, aşırı acı tüketimi, çok yüksek baharat içeren gıdalar, pişme yöntemine göre bazı çeşitli gıdalar, işlenmiş etler, paketli ambalajlı ürünler, raf ömrü uzun olması için katkı maddesi yoğunluğu olan ürünler. Bunlar dışında aşırı sıcak veya aşırı soğuk tüketimler kesinlikle kişilerin diyeti içerisinde yer almamalı. Aynı zamanda hiç daha önce tüketmedikleri, içeriği bilinmeyen besinler ve bilmedikleri bitki çaylarını tüketmelerini istemiyoruz. Kansersiz ve sağlıklı bir yaşam için günde şu kadar veya bu kadar bir öğünle beslenmelisiniz gibi bir durum söz konusu değil. Her beslenme kişiye özgüdür. Her beslenme kişinin yaşamına, alışkanlıklarına, yaşına, yöresel beslenme alışkanlıklarına veya tüketip tüketmediği gıdalara göre bile değişiklik gösterebilmektedir. Bu yüzden doğru bir beslenme uzmanından mutlaka danışmanlık almalısınız. Kanser teşhisi alınan durumlarda diyet içerisinde olmazsa olmaz olan şey kesinlikle turfanda beslenmektir. Her şey mevsiminde doğal ve olması gerektiği gibi tüketilmeli. Hiçbir şey önceden bekletilmiş olmamalı. Her şeyi her şekilde taze tüketmeleri gerekmektedir. Bu yalnızca kanser hastaları için değil, sağlıklı bireyler veya farklı hastalıkları olan bireyler için de geçerlidir. Çalışma saatlerimiz genellikle hareketimizin, yani fiziksel aktivitenin en düşük olduğu saatler. Bu nedenle çalışırken beslenmede dikkat etmemiz gereken şeylerin başında gelen öğün çeşitliliği olur. Yani bir öğlen yemeğinde ızgara et, yanında mutlaka yardımcı yemek tüketmek isterseniz üç dört yemek kaşığını aşmayacak şekilde yardımcı yemek, yani pilav, makarna ve benzeri şeyler. Mutlaka olmazsa olmaz salata ve bir de ikinci bir protein kaynağı olarak yoğurt eklerseniz bu aslında sizin için en iyi, ideal örnek bir menü olabilir. Günün büyük çoğunluğunu masa başında geçiren, yani aslında hareketsiz çalışan insanlarda birçok hastalık görülebilmekte ama bunların en başında hareketsizliğin verdiği kilo artışları var. Kilo ile beraber tetiklenen çok fazla hastalık birçok kişide görülebilir. Ama hareketsizliğin getirdiği en büyük ve en sık görülen problemlerden ilki konstipasyon olarak bilinir. Yani halk ağzıyla kabızlık. Bunun dışında abdominal bölge yağlılıklarıyla baş gösteren karaciğer yağlanması, ardından gelen obezite sorunları ve bir takım dolaşım bozuklukları sürekli hareketsiz şekilde masa başı çalışanlarda sık görülebilmektedir. Değerli Ticket Restaurant kart kullanıcıları, eğer daha sağlıklı yarınlar sizi bekliyor olsun istiyorsanız mutlaka dengeli beslenmeli ve hayatınıza sürdürebileceğiniz şekilde bir fiziksel aktiviteyi entegre etmelisiniz. Sağlıkla kalın.